Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir duyuru videosudur. Size bir şey açıklamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben bu sene sekize geçtim ve L G S'ye gireceğim. L G S'ye gireceğim için okulum bundan iki hafta önce, hatta üç hafta önce bir kurs başlattı. L G S kursu. Bu kursta sekizinci sınıf konularını önceden öğreniyoruz. O yüzden kursa gidiyorum ve eve gelince çok yorgun oluyorum. Hava hem yani Aydın'da yaşıyorum. Aydın'da hava kırk beş kırk dört derece. Çok bitkin ve yorgun düşünüyorum, düşüyorum. Bir de ders çalışmam gerektiği için de video çekemiyorum. Yani diyeceksiniz ki on dakikalık video falan neyine iş yapamıyorsun diyebilirsiniz ama gerçekten de yoruluyorum. Bu yüzden böyle videoları çok sık atamayabilirim. Yani hatta böyle üç dört ay video atamayabilirim. Bir tane atarım, iki üç ay atmam ya da bir tane atarım ay rüzgara. Bir iki ay atmam. Öyle olabilir. O yüzden şimdiden çok özür diliyorum ve L G S'ye gireceğim bu sene. L G S iki bin yirmi iki tayfa. Hepinize başarılar. İçerisinde ben olmakla birlikte. Evet arkadaşlar, bu bir duyuru videosuydu. Duyuru videosu sonuna geldik. Video like, like falan istemeyeceğim. Hadi bye bye.